En çok başvurulan iki yöntem. Sazan Sarmalı, dolandırıcı aracı satın almak istediğini söyleyerek ilanı kaldırtıyor. Sonra aynı ilanı uygun fiyatla yeniden yayınlıyor. Başka bir alıcıyla da aracın satışı için anlaşıyor. Aracın gerçek sahibiyle aracı sahte ilandan bulan kişiyi buluşturuyor. Ancak sahte ilanla kandırdığı kişiye parayı kendisine yatırmasını söylüyor. Change, araç almak isteyen kişiye aynı marka ve modelde daha temiz bir otomobil gösteriliyor. Otomobilin satışından sonra plakalar aynı özelliklerde ancak birçok hasar kaydı olan başka bir araca takılıyor. Böylece aracı alan kişi, temiz araç aldığını zannederek ağır hasarlı bir otomobil almış oluyor. İBAN dolandırıcılığı, ödemeye karşılık bulunmaması anlamına geliyor, yani bu demek oluyor ki, Ahmet otomobili satın alıyor, Mehmet onun yerine ödeme yapıyor. Siz otomobilin satışını Ahmet'e veriyorsunuz ve ödemenin karşılığını tam olarak aldığınızı söylüyorsunuz. Sonrasında ödemeyi yapan Mehmet bu ödemeye karşılık sizden hiçbir şey almadığını iddia edip parasını geri istiyor. Bu şekilde dolandırıcılıklar oluyor. Dikkat dikkat, noter huzurunda satıcının verdiği IBAN'a para gönderen alıcı, satıcının hesabıma para gelmedi demesi üzerine noterde satış gerçekleşmemiş ve alıcı dolandırılmıştır. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bunun önüne geçmek için ne yapılmalı? Kimin adına satış verilecekse ödemenin tamamının o kişi tarafından gelmiş olması veya açıklamasına otomobil alımıyla ilgili plaka detaylarının da yazılarak o kişi adına ödeme yapıldığına dair net açıklamanın belirtilmesi yüksek önem arz ediyor. Araç alıp satarken bunlara dikkat. Para havale ile gelecekse havalenin aracı satın alan kişinin hesabından yapıldığına dikkat edin. Plakası kapalı ve piyasa değerinin altında satılan araçlara şüpheyle yaklaşın. Aracı mutlaka yetkili belgesi olan ekspertize götürün. Notersiz satış yapmayın. İkinci el araç alım ve satımlarda şüphe varsa durumu mutlaka notere aktarın ve noter katibinin görüşünü alın. Araç bedelini almadan noter görevlisine bedeli aldığınızı beyan etmeyin. Eğer araç nakit paraya satılıyorsa, aracın satış bedeli noterde katibin önünde sayılarak alınabilir. Noter satış belgesi, araç ekspertiz belgesi benzeri evrakları saklayın. Aracınızı satarken yanınızda birisi olsun. Aracınızı test etmek isteyen kişiler sizi zorla indirip aracınızı gasp etmeye çalışabilir, tedbirli olun. Adalet Bakanlığı'nın yeni uygulamalarından birisi olan, Noterlik İşlemlerinde Güvenli Ödeme Sistemi uygulaması yurt genelinde başladı. Sistemle birlikte özellikle ikinci el araç alım satımlarında emanet hesaba alınan para noterlik işlemlerinin tamamlanmasının ardından ilgili kişinin hesabına güvenli bir şekilde aktarılarak vatandaşların mağdur edilmesi engelleniyor. Araç alım satımında dolandırılmamak için güvenli ödeme sistemini kullanın.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül tarafından tanıtımı geçtiğimiz günlerde yapılan noterlik işlemlerinde güvenli ödeme sistemi ve noter ücretlerinin kredi kartlarıyla ödenmesi uygulaması başladı. Noterlik işlemlerinde güvenli ödeme sistemi ile vatandaşlar birçok kazanım sağlıyor. Uygulamayla birlikte nakit taşınması esnasında paranın çalınması veya kaybolması riskleri ortadan kalkıyor. Satış bedeli, noterde işlem gerçekleştirilmeden satıcının hesabına geçemeyeceğinden alım-satım daha güvenli bir şekilde gerçekleştiriliyor. Uygulama kapsamında yine taraflar alım-satım işleminin her aşamasında alıcı ve satıcı SMS ve elektronik posta ile bilgilendiriliyor. Uygulama oluşabilecek mağduriyetlerin önüne geçiyor. Yine uygulama kapsamında tarafların anlaşamaması ve satış işleminin iptal edilmesi durumunda, alıcı tarafından yatırılan para, kayıt esnasında bildirilen banka hesabına iade edileceğinden dolandırıcılık gibi hileli davranışlardan zarar görme riski ortadan kalkıyor. Yeni uygulama ile birlikte bloke, çek ve benzeri masraflarla karşılaşılmadan satış işlemleri gerçekleştiriliyor. Noterlik işlemlerinde ödemeler artık banka ya da kredi kartı ile yapılabilecek. Yeni uygulamaya giren sistemin bir diğer olanağı ise, noterlik işlemlerinde yapılacak ödemelerin kredi kartı, banka kartı ile yapılabiliyor olması. Uygulama kapsamında ödeme aracı seçenekleri çoğaltılarak vatandaşların nakit taşıması ve bundan kaynaklanan riskler ortadan kaldırılıyor. Uygulama kapsamında kayıtlı ödeme araçları sayesinde vergi, resim ve harçların tam olarak hesaplanmasıyla vergi kaybı önleniyor. İşlem sırasında ilgililer SMS ve elektronik posta ile bilgilendiriliyor.